Markamız olarak her geçen gün ürün portföyümüzü genişletiyoruz. Bu yıl kaşar peyniri, beyaz peynir ve kuymak peyniri üzerinden yoğunluk gösterdik. Yöresel lezzetleri Türkiye ile beraber buluşturuyoruz. Aynı zamanda yurt dışıyla da buluşturuyoruz. Kebir bir aile şirketi. 1940 yılında üretimi başladı. 94 yılında Kebir markasıyla beraber Türkiye ile buluştu. Her geçen gün tesislerini ve üretimi, ürün portföyünü genişletiyor. Önümüzdeki yıl Balıkesir'deki 30 bin metrekare üzerine 15 metrekare kapalı alan tesisini aktif hale getireceğiz ve ürün portföyümüzü bir miktar ekleme yapacağız. Türkiye'nin her tarafından yerel marketlere beraber buluşuyoruz. B2B görüşmesi yapıyoruz. Çok olumlu geçiyor. Mevcut marketlere çalışıyoruz. Çalıştığımız marketlerle ürün çeşitimizi çoğaltıyoruz. Çalışmadığımız marketlerle de ürün portföyümüzü ekliyoruz ve tüketiciyle buluşturuyoruz. Bu organizasyonda emeğe geçen tüm paydaşlara teşekkür ediyorum.